Arkadaşlar tekrar merhaba, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlere bir sistem sunacağım. Normalde bu sistemler uzun süredir e, tanıdığımız adminler tarafından aralıklarla açılmaya başladı. O yüzden de nadir sunmaya başladık. Bundan dört beş sene önce kanalımızdaki eski olan arkadaşlarımız bilirler. Bu sistemleri neredeyse her gün bir iki tane sunum yapardık. Ve bunlardan da ciddi kazançlar elde ettik. İlk açıldığı dönemlerde bu sistemler yüzde ikilik ve üçlük bant arasında açılırdı ve her gün deli gibi yatırım aldığı için uzun süre devam ederdi. Fakat daha sonradan bu sistemler artık birçok aç admin diye tabir ettiğimiz adminler yüzünden bizleri bıktırmıştı. Şimdi yine de bir tanıdığımız bir admin açmış ki zaten kanalımıza baktığınız zaman bu tür sistemleri çok nadir tanıttığımı göreceksiniz. Şimdi de e, Tron Pawn sistemini sizlerle buluşturacağım. E, buluşturmadan önce söylemek istediğim bir şey var. Ben buraya e, yüz bir T R X'lik bir yatırım yapacağım. E, neden yüz bir T R X? Günde yüzde dokuz almak için yapacağım. Normalde bu sistem uzun gitmek istediğini şuradan anladım. yüzde beş ile başlatmış. Çünkü yüzde beş ile başlayanlar e, paraları biraz daha içeride fazla kalacak. Ne olacak? E, yüz bir T R X'in üzerinde yatıranları ödeyecek ki daha büyük yatırım alsın. Normalde bu sistemleri ben e, eğitim bazlı e, tanıtırdım. Şunlara özen gösterin, bunlara özen gösterin tarzında bu sistemleri hep eğitimlerini vermiştim. Ve daha sonra da e, çok erken kapanmaları olduğu için sistemleri tanıtmayı bıraktık. Geçenlerde bir sistem tanıttık. üç beş gün kar aldık. Bunda da büyük ihtimalle beş veya on gün arası kar alacağımızı düşünüyorum. E, sizlerden ricam e, şu an yüz bir T R X'in üzerine kimse çıkmasın. Tabii bunun altı da yatıranlar e, olabilir ama neden yüz bir diyorum? Hemen kısa zamanda ana paramızı alalım diye söylüyorum. E, umarım düşündüğüm gibi olur. Bu sistemde arkadaşlar özellikle belirtmek isterim. E, takım kazançları için muhakkak paylaşın. Çünkü e, burada takım kazançları gerçekten bu platformlarda iyi oluyor. Bakın üç seviye bir derinliği var. Biraz sonra size e, sistem hakkında e, gerekli hani hangisinden ne kazanırız bunları da size tek tek anlatıyor olacağım. Şunu da belirtmek istiyorum. Bakın bu ödülleri paylaş bölümünde şu gördüğünüz sosyal medyalardan hangisi sizlerde varsa paylaşıp müşteri hizmetlerine yazın ve ödülünüzü alın arkadaşlar. Çünkü sıfır nokta on T R X'ten on T R X'e kadar işte bizlere ödüller verecek. O yüzden bunları da yapmayı unutmuyoruz. Özellikle de belirtmek istedim. Bakın şurada arkadaşlarınla paylaş bölümünde burada neden söylüyorum? Şimdi burada arkadaşlar e, burada bakın şu davet ödülleri bölümü var. Hemen şuraya da bir giriş yapalım.
Bakın level bire yüzde on üç, level iki yüzde iki ve yüzde bir olarak veriyor. Ama arkadaşlarınız girecekse de benim söylediklerimi arkadaşlarınıza söyleyin. Çünkü biliyorsunuz bu sistemler banka değil. O yüzden benim anlatacaklarımı yatırım tavsiyesi olarak almayın. Sizler de araştırın. Benim zaten tarzımı birçok kişi biliyor. Ben girerim, az da olsa kazanç elde edip ekibimle beraber çıkmak isterim. Benim tarzım budur arkadaşlar. Burada şunu e, net bir şekilde söyleyeyim. Bakın burada bütün sistem hakkında detaylı bilgileri veriyor. Şurada sizlere e, özellikle şu ikinci sayfada hemen geçelim. Bakın sistemin bütün e, bilgileri burada var. Singapur'da olduğunu söylüyor ama bunlara falan takılmayın. Yani e, bunları artık aşmış olmamız gerekiyor. Tekrar başa dönüp videoyu e, çok uzatmak istemiyorum. Ama on T R X ile yüz, yüz T R X arası yüzde beş kazanç veriyor arkadaşlar. yüz bir T R X ile dokuz yüz doksan dokuz T R X arası da dokuz, yüzde dokuz veriyor. Yani biz bu kısımla ilgilenelim. Farkındaysanız bütün tanıttığım sistemlerde hep kazanç yapacağımız kısma odaklanarak sizlere anlatıyorum. Çünkü gerisi bizi ilgilendirmiyor arkadaşlar. Bu sistemde bir, arkadaşlarımızı davet edeceksek kaç gün sistemde kalmaları gerektiğini asla ve asla bizler söylemeden paralarını yükseltmelerini istemiyorum. yüz bir T R X'i veya yüz elli T R X'i kimsenin geçmesini istemiyorum. Çünkü biz ufak da olsa kar alıp bu projeden çıkacağız. Bizim başka hiçbir amacımız bu projede olmayacak. Şimdi hemen hızlıca nasıl depozit yapılır onu göstereyim. Şu depozit kısmından giriyorum. Bize burada bir Q R kod ve, e, hemen şöyle temel hesap diyelim. Bize burada arkadaşlar, e, bir Q R kod verecek ki T R X ile yatırmanızı öneriyorum. Evet. Şuradaki cüzdan adresini kopyalıyorum ve borsaya geliyorum. Şuraya hemen arkadaşlar cüzdan adresimi yapıştırıyorum. Bakın, e, gördüğünüz gibi T R C yirmi olarak ne kadar varmış? yüz on bir T R X'im varmış. Tamam, biz de yüz on bir T R X yazalım. yüz onu oraya gitsin. Şöyle gönder diyorum. Şimdi şu kısmı hemen halledip kod al diyelim. Şu kısmı hemen halledip geliyorum. Hem tekrar birlikte olacağız. Gönderimi tamamladım. Şimdi takribi bir veya iki dakika sisteme yansımasını bekleyeceğim. E, sisteme gönderimim yansıdığı zaman, bakın şuraya da başarıyla gönder diyorum. Sisteme yansıdığı zaman videoyu tekrar başlatacağım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, çok kısa sürede tanımlandı. Şimdi şunu size söyleyeceğim. Gayri ihtiyari e, girip uygulamış oldum. E, normalde bu sekme vardı ama kullanılmıyordu. Bir denedim, baktım, e, Hemen sıfır nokta seksen dört seksen dokuz T R X verdi. Hemen onu da size göstermiş olayım. Yatırımı yaptıktan sonra arkadaşlar bakın şu şanslı beraberlik bölümüne girin ve orada muhakkak sandığı aç deyin. Normalde sıfır şansım var şu an. Az önce bir şansım vardı. Bunu değerlendirin. Artı sosyal medyada paylaşınca admine yazın arkadaşlar. Burada e, muhakkak bir ödül alırsınız. Şimdi bak para çekme bölümü var arkadaşlar. Bu para çekme bölümüne girip e, burada mutlaka cüzdan adresinizi kaydetmeniz lazım. Bakın bir cüzdan adresi ekle. Şimdi ben bunu videoda yapmayacağım. Neden? E, şu gördüğünüz aşağıda bakın şifreler böyle görünüyor videoda. O yüzden bunu şuraya cüzdan adresinizi yapıştırıyorsunuz. Ardından buraya altı haneli on altı karaktere kadar şifrenizi belirliyorsunuz arkadaşlar. Bunu da yapmayı unutmuyorsunuz. Şimdi burayı videoya ek yapacağım. Hızlı hızlı anlatayım. Biz ilk depozito yaptığımızda temel hesaba yaptım, yapmıştık. Bir de cüzdan hesabı var arkadaşlar. Kafanızı karıştırmasın. Buraya da yine T R X olarak yatırım yaptığınızda arkadaşlar bakın buraya diyelim ki geldik, seçtik. Şuradan Q R kod veya cüzdan adresimizle yatırımımızı yaptık. Hemen geliyorum. Hemen şöyle geldik. Bir de şöyle şurada bakın yatırım bölümü var. Ortadaki sekme. Oraya giriyoruz. Diğeriyle günlük kazanç elde ediyoruz. Yani yatırdığımız paranın yüzdeliğini günlük alarak çekebiliyoruz. Bir de bu yatırım kısmına geldikten sonra bakın zaten burada hangi parayı yatırdığımız zaman günlük kaç elde edeceğimizi yazıyor. Bakın şu ortada döngüsel yatırım var. Bu döngüsel yatırım nedir? Bakın iki günlük, on beş günlük, otuz günlük böyle yükseliyor. Fakat ben bu on beş günlüğe de kimsenin girmesini istemiyorum. Şu iki günlük döngü. Bakın burada da diyor ki günlük yüzde beş diyor. Yani isteyen arkadaşımız buraya yüz T R X yatırıp işte iki gün sonra yüz on T R X ile çıkabilir. Yani bu imkan da var burada. E ama gördüğünüz gibi öyle bir kurnazlık yapmışlar ki on T R X'e e, ayarlamışlar. O yüzden e, burada kaç tane aldırıyor bilmiyorum. Miktar bir diyor. Belki sadece bir tane aldırabilir. Çünkü bunlar da artık bunları e, anlamışlar. Yükseltmeleri için, yatırımın yükseltmesi için ayarlamışlar. Bakın bunları on T R X yapmışlar. Bakalım kaç tane alabiliyormuşuz. Evet, adette sıkıntı yok gibi gözüküyor. Hemen şuna bakalım. Ee, iki satın alma, evet, sınırlı. Yani yirmi T R X ile yapılabiliyor. on beş günlükte sınır koymamış arkadaşlar. Bilginiz olsun. Bunu da sizlere anlatmak istedim. Hemen geçelim. Şimdi buraya bir yatırım yaptım değil mi? yüz on T R X. Bakın buraya burada gösteriyor. Bu da verdiği ödül. Ben bu yüz on T R X'in gelirini yirmi dört saat sonra bakın şurada gelir bölümü var. Şurası.
Bu gelir bölümüne girdiğimizde şurada manuel olarak bize aldıracak. Hemen şurada bir receive çıkacak. Buna bastığımızda direkt olarak burada hemen şöyle gelip, gelip bir daha para çekme bölümüne girdiğinizde para şuraya yansımış olacak arkadaşlar ve minimum beş T R X olduğunda bu paranızı çekebilirsiniz. Bunda da bilginiz olsun. Bu konuda da anlaşmış olalım. Ama söylüyorum, e, bu sistemler evet güzel mi? Güzeldi. Şimdi sadece bizim tek bir amacımız var. Gireceğiz. Kazancımızı elde edeceğiz, çıkacağız. Daha sonradan her gün çektiğimiz için alışkanlık yapıp buraya ekleme yapmanızı istemiyorum. Ee, özellikle şunu da belirteyim. Mutlaka bizim bilgimiz dışında platforma, yani bu platforma para yatırıp sonra gelip bana hocam içeriye şu kadar yatırım yaptım, param kaldı falan demeyin. Çünkü ben zaten ilk başta yatırttırıyorum. İlk gün ki dün tanıttığım oil sisteminde de bugün soranlar var yatırayım mı diye. Hayır. Bu tür sistemlere ilk gün girilir ve sistemden kar alınır çıkılır. Ekleme yapılarak devam edilmez. Eski adminler olsa derim ki ekleme yapın devam edin. Ama şimdi öyle değil arkadaşlar. Şimdi biz gireceğiz, ufak da olsa kar yapacağız. Amacımız bu. Bunu belirteyim. Bu tür bilgilerden de anlık yararlanmak için e, buyurun lütfen Telegram kanalımıza gelin. Telegram kanalımızda olmanız emin olun sizin faydanıza olur. Sohbete katılıp e, zaman harcamanız veya zaman ayırmanız önemli değil. Sadece anlık attığımız bilgilere vakıf olmanız için söylüyorum bunu. Yine de sizler bilirsiniz. E, hepinizi çok seviyorum diyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize iyi bakın.